Kurtlar. Aklımıza ilk ne geliyor? Efsaneler değil mi? Karanlık orman masalları, gölgelerin içinde ay ışığında uluyan o gizemli varlıklar. Hepimizin kafasında böyle bir imaj var. Ama işte bugün o imajı tamamen yıkacağız. Gelin bu efsanelerin ardındaki gerçeği bilimin gözünden birlikte keşfedelim. Çünkü kurtlar hakkında bildiğiniz her şeyi unutmaya hazır olsanız iyi olur. İşe en popüler, en çok duyduğumuz imajlarla başlayalım. Hani o sürüye demir yumrukla hükmeden acımasız alfa lider ve her şeyden uzakta tek başına takılan o karizmatik yalnız kurt. Peki ya size desem ki bu hikayelerin neredeyse tamamı birer yanılgıdan ibaret? Evet, çünkü bir kurt sürüsünün asıl yapısı bize anlatılandan o kadar farklı, o kadar şaşırtıcı ve bir o kadar da tanıdık ki. Gelin şimdi o kapıyı aralayalım ve sürünün en büyük sırrını ortaya çıkaralım. İşte efsane ve gerçeklik tam olarak karşı karşıya. Solda ne görüyoruz? O filmlerdeki, kitaplardaki hikaye. Sürekli bir güç savaşı, lider olmak için yapılan dövüşler ama sağdaki bilimsel gerçek bambaşka bir şey anlatıyor. Bir kurt sürüsü aslında askeri bir düzen değil, bildiğiniz çekirdek bir aile. Hani o alfa diye duyduğumuz liderler var ya, onlar aslında sadece anne ve baba. Sürüdeki diğerleri de onların farklı yaşlardaki yavruları. Yani gençler büyüyünce liderliğe falan meydan okumuyorlar, tıpkı bizim gibi kendi hayatlarını, kendi ailelerini kurmak için yuvadan ayrılıyorlar. Bu konuda en net sözü, alfa terimini yıllar önce popüler hale getiren ama sonra gerçeği fark edip bunu düzeltecek kadar da dürüst bir bilim insanı olan L. David Mack söylüyor. Diyor ki, alfa kelimesi rekabeti çağrıştırır. Oysa gerçekte durum çok basit. Bir kurt eş bulup yavru yaparak lider olur. Yani onlar komutan falan değil, sadece anne baba. Tamam, anlaştık. Sosyal yapıları, bildiğimiz aile düzeni. Ama bu gerçek, onların gezegenin en etkili, en seçkin avcılarından biri olduğu gerçeğini hiç değiştirmiyor. Peki, bu inanılmaz av yeteneğinin arkasında yatan sırlar ne olabilir? Her şeyden önce hız. Bir kurt kısa mesafelerde saatte tam altmış kilometre hıza çıkabiliyor. Düşünsenize, bu neredeyse bir yarış atıyla kapışmak demek. Avının kaçma şansı pek yok gibi, değil mi? Sırada işitme duyuları var ki bu gerçekten akıl almaz. Açık bir arazide bir kurt başka bir kurdun ulumasını tam on altı kilometre öteden duyabiliyor. Bu doğanın en gelişmiş telsiz ağı gibi bir şey. Ve şimdi belki de en ürkütücü özelliklerine geldik, çene gücü. Bir kurdun ısırığı santimetre kareye yaklaşık altı yüz seksen kilogramlık bir basınç uyguluyor. Yani bu ne demek? En büyük avlarının bile en kalın kemiklerini, evet, bir çırpıda kırabilecek kadar muazzam bir güçten bahsediyoruz.
Bakın şu listeye, adeta bir süper kahramanın özellik listesi gibi. Bizde sadece beş milyon olan koku alıcısı, onlarda tam iki yüz milyon. Bu sayede avlarının kokusunu bir buçuk kilometre öteden alabiliyorlar. Günde elli kilometre yürüyebilen bir dayanıklılık, patilerin arasındaki perdeler sayesinde usta bir yüzücü olmaları ve tabii ki hepsini bir araya getiren o müthiş stratejik zekaları. İşte bu inanılmaz yetenekler onlara saygı duymamızı gerektiriyor. Özellikle de doğada yollarınız kesişirse ne yapacağınızı bilmek çok önemli. Peki böyle bir durumda ne yapmalısınız? İlk ve en hayati kural, sakın ama sakın koşmayın. Çünkü kaçan her şey onlar için potansiyel bir avdır. Bunun yerine sakin kalıp göz temasını kesmeden yavaşça geri çekilin. Kollarınızı açın, kendinizi daha büyük gösterin ve kararlı, sert bir sesle bağırın. Ve tabii ki asla onları beslemeye kalkmayın. Bu onların doğal dengesini bozar ve çok tehlikeli olabilir. Şimdi de gelelim o meşhur efsaneye. Hani filmlerde gördüğümüz dolunaya karşı içli içli uluyan o kurt sahnesi var ya. Ne kadar romantik, ne kadar gizemli dursa da aslında gerçeği hiç yansıtmıyor. Uluma, aya yapılan mistik bir serenat falan değil, aslında son derece gelişmiş bir sosyal iletişim aracı. Ne için mi kullanıyorlar? Aile üyelerini bir araya toplamak, burası bizim bölgemiz uzak durun diye diğer sürülere mesaj göndermek ya da kaybolan bir yavruyu bulmak için. Ve en ilginci ne biliyor musunuz? Her kurdun uluması tıpkı bizim parmak izimiz gibi kendine özgü. Yani seslerinden birbirlerini tanıyorlar. Hızları, güçleri, zekaları hepsi gerçekten inanılmaz. Ama bir kurdun asıl gücü bunların hepsinin ötesinde bir şey. Onların en büyük gücü dokundukları her şeyi, yani bütün bir ekosistemi değiştirme yetenekleri. Nasıl yani dediğinizi duyar gibiyim. O zaman sizi gerçek bir hikayeye götüreyim. Hikayemiz Amerika'daki Yellowstone Milli Parkı'nda geçiyor. bin dokuz yüz yirmilerde bölgedeki son kurtlar yok edildiğinde işlerin daha iyi olacağı düşünülmüştü. Ama tam tersi oldu. Kurtlar gidince geyik nüfusu kontrolden çıktı, patladı. Bütün genç ağaçları, bitkileri yediler, nehir kenarları kel kalıp erozyon başladı, ekosistem resmen ölüyordu. Ta ki bin dokuz yüz doksan beşte kurtlar parka geri getirilene kadar. Sonrasında yaşananlar ise adeta bir mucize. Kurtlar geyik nüfusunu dengeledi, bitkiler yeniden canlandı, ağaçlar büyüdü, kuşlar, kunduzlar gibi başka canlılar bölgeye geri döndü. İnanılmaz ama nehirlerin akış yatakları bile değişti ve sağlığına kavuştu. İşte buna trofik basamak etkisi deniyor. Yani zincirin en tepesindeki bir avcının varlığının, en alttaki ottan, nehirlerin akışına kadar her şeyi nasıl etkilediğinin canlı kanıtı bu. Tek bir kilit türün geri dönüşü, ölmekte olan bütün bir coğrafyayı yeniden hayata döndürdü.
Ve bu hikaye bizi son bir soruya getiriyor. Genellikle korktuğumuz, yanlış anladığımız bu canlılar hakkında bildiğimiz her şeyi yeniden düşünme zamanı gelmedi mi sizce de? Eğer tek bir avcının yokluğu bütün bir ekosistemi bu kadar kökten değiştirebiliyorsa, onun varlığı bizim dünyamız için aslında ne kadar paha biçilmezdir. Bence üzerine düşünmeye değer.